Buyurun İlhan Bey.
Neredesin sen?
Ofisimdeyim. Ne oldu?
Niye hala oradasın Burak Bey? Adamları Allah'ın ödemişinden evde oturtmaya getirtmedin herhalde.
Sabah geldiler İlhan Bey. Arabayla. Eve yerleşiyorlar şimdi. Gittim bir an önce gelmelerini rica ettim. Daha ne diyeyim?
Tutacaksın kollarından getireceksin. Gelsinler işlerinin başında dursunlar. Ben sabahtan beri çalışıyorum burada. Mehmet Ali'ye verdiğim parayı toparladığım adamlar ensemde boza pişiriyor benim. Derhal toparlandığınızı ve çalışmaya başladığınızı görmezsem işleri bizzat ben devralacağım Burak. Haberin olsun.
Öyle bir şey yapamayacağınızı...
Hiç o kadar emin olma. Hiç o kadar emin olma.
Baba geldik.
Hadi bismillah.
Hoş geldiniz Emin Bey.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ben Ornas Holding'in CEO'su Burak Aslan. Buyurun.
Hı.
Pazarlama Grubu Başkanımız Halil Doğramacı. İnsan Kaynakları Grubu Başkanımız Serdar Kuyumcu.
Merhaba.
Finans Grubu Başkanımız Ayşe Kaya.
Merhaba.
Ve diğer çalışma arkadaşlarım.
Hoş geldiniz Elif ben.
Merhaba Elif Hanım.
Ben de Müjgan. Hoş geldiniz.
Merhaba.
Beste ben.
Merhaba.
Buyurun toplantı odasına geçelim.
Sağ olun. Böyle.
İki kardeşler. Mehmet Ali ve Emin Saruhanlı. Emin'in 4 çocuğu var. Üçü erkek, en küçüğü kız. Yaşar, Servet, Kadir ve Büşra. Hep birlikte yaşıyorlar. Aynı apartmanda. Yani yaşıyorlarmış önceden.
Büşra evlenip ayrılmış evden. Yaşar'ın iki oğlu iki kızı var. Kadircan, Yusuf Emin, Ecrin ve Zeynep. Servet ikinci karısıyla evli. İlk karısı Münevver'den bir kızı var. Adı Kübra. Münevver de onlarla hala. Kadir bekar. Kendi hallerinde yaşayan insanlar.
Gerçekten kasaba tüccarı bu adamlar yani.
Öyle görünüyor.
Sen de Ödemiş'e git, kimseye bırakma. Her şeyi tek tek öğren. Bu adamlar kimdir, necidir, ne iş yaparlar, nasıl yaşarlar. Her şeyi tek tek araştırın. Şurada doğdu, burada okudu. Bütün detayları akşama kadar önümde istiyorum.
Peki efendim.
Ne var?
Evden arıyorlar efendim.
Bağla.
Efendim, Ferit Bey gazeteleri soruyor.
Ben sana oyala dedim.
Efendim, ısrarla soruyor.
Halledeceğim. Apa dur ya.